Seninle olduktan sonra cennetmiş, cehennemmiş bana fark etmez.
Şakir amcayla konuşuruz, anlatırız her şeyi. Kızar, bağırır ama affeder seni.
Ne oluyor, hayırdır?
Tek kelime bile etmeyeceğim. Merak etme.
İyi git uzakta sessiz kal o zaman.
Yakın değiliz ki zaten. O kadar uzağız ki bu aramızdaki mesafenin hiçbir önemi yok.
Ne oldu, kim olduğunu mu hatırladın?
Ondan bahsetmiyorum. Senin hep bir sırrın var Zeliş. O sırların da insanlardan uzak tutuyor seni. Onun için söylüyorum. Aramızdaki mesafenin hiçbir önemi yok diye.
Sırrım falan yok benim.
Öyle mi?
Öyle.
Öyle. O zaman boynundaki kolyeni sorsam.
Sen de benim kolyemden.
Gencecik bir kız. Neden boynunda yüzük taşır ki? İnsan merak ediyor. Sır değil mi?
Sır değil. Sadece seni ilgilendirmez. Tamam mı?
Neden bu kadar mutsuzsun? Zeliş diye sorsam mesela, eminim o da sırdır.
Mutsuz falan değilim ben.
Zeliş, ben köleyim. Sen benden bile mutsuzsun. Soner yüzünden mi?
Soner'i nereden biliyorsun sen?
Evin orada konuşurken gördüm sizi.
Yani.
Giderken. Onun keyfi yerindeydi de. Senin yüzünden düşen bin parçaydı. Bir şey olmuş sizin aranızda belli.
Hiçbir şey yok.
Bak, bir sır daha. Çok sırrın var senin Zeliş, çok.
Ya senin işin yok mu? Rahat bıraksana beni.
Senin için gelmedim ki ben. Yıldızlar için geldim. Onlar da senin değil ya.
İyi, sessizce izle o zaman.
Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında.
Çok güzel değil mi?
Oturup ağladım mı ayrılık saatinde?
Çok güzel.
Oturup ağladım
Hepsi tek başına parlıyormuş gibi görünüyor.
ayrılık saatinde.
Ama çoğunun bir eşi var aslında. Sonsuza doğru savrulurken
Sevdalık etmedin,
aynı zamanda eşleriyle beraber dans edip duruyorlar. Ta ki biri gidene kadar.
Biri gidince ne oluyor peki?
Diğeri inanılmaz bir süratle
seni acı
herhangi bir yöne doğru savruluyor.
resimlere bakıp
Kendini yok edercesine.
gözyaşını dökmedin.
Ya da kaçıp gidercesine.
Sen sevdalık etmedin mi?
Kendi felaketine.
Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi?
Ölecek de el kadar bebe.
Resimlere
Zeliş gitti bir yerden para buldu. Bize de bir hayırseverden buldum dedi. İnandık.
dökmedin mi ya? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi ya?
Kimsin sen Zeliş? Kimsin?